Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Köprübaşı'ndan doğup büyüdüğümüz yerden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda akrabam, e, sevgili değerli abimiz Murat Çakmakçı abimiz var. Selamünaleyküm Murat abi, nasılsın?
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
İyisin.
Sağ olasın biraz. Hoş geldin.
Eyvallah, teşekkür ederim. Allah daha iyi eylesin. E, Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum.
Eyvallah. Böyle arşiv diyoruz. Ölümlü dünya bir anı kalıyor.
Evet.
İnsanlar hem tanıtma açısından.
Güzel.
Evet, Murat Çakmakçı kimin oğlu?
Rahmi Çakmak'ın oğlu.
Evet, babana da annene de burada selamlar gönderiyoruz. Ee, Allah uzun hayırlı ömürler versin onlara da.
Aleykümselam.
Kaç kardeşsiniz Murat abi?
Beş kardeş.
Beş. Kız bir tane var.
Bir tane kız, dört erkek.
Dört tane erkek. E, ne işle uğraştı?
E, biz e, fabrikadan emekli diyelim, Çaykur'dan.
Fabrikada değil mi? Ne yaptın fabrikada?
E, fabrikada ne yaptık? E, işte uzun zaman şoförlük yaptık diyelim kısaca.
Ha, şoförlük. Sonra galiba şey idareye mi geçti?
Evet, evet. İyi de, evet.
İyi idare edin. Ne zaman emekli oldun?
iki bin on yılında emekli oldum.
iki bin on yılında emekli oldun. Şimdi ne yapıyorsun?
E, şimdi emlak işi yapıyorum.
Ha öyle çocuğa çocuk bakıyor oraya.
Evet. Evet, evet. Büyük oğlum emlak işi yapıyor.
Kaç çocuk? Ha, maşallah.
İki tane oğlum var.
Birisini evlendirdin.
Bir tanesi evli. Diğeri bekar.
Allah Allah. Ha, olsun. Fazla çocuk yok. Ha.
İki tane var işte.
Eski adamlar altı, yedi, sekiz. Şimdi gençler. Gerçi sen de o kadar genç değilsin de.
Evet. Bizde he,
<laughs> Yaş kaç oldu Murat abi?
yaş altmış bir.
Hatta Trabzon elli üç.
Evet, evet. Trabzon'dayız.
Ben de elli sekiz, elli dokuz yaş.
Evet.
Gönül ka- yaşı kaç Murat abi?
Artık
Gönül yirmi beş, otuz ama <laughs> öyle diyoruz değil mi?
<laughs> yani.
Evet. Evet Murat abi, ne söylemek istersin? Akraba, eş, dosta.
Vallahi herkese selam, sağlık, sıhhat diliyoruz herkese.
Evet.
Ee, öyle işte yani.
Köyde bakıyorsun, e, eski tat yok.
Ya yine de umutsuz olmamak lazım.
Yok yok yani şimdi eski zamanı ben arıyorum.
He. Evet.
Eski adamları, eski insanları. Bir de saygı, sevgi çok önemli.
E, değişiyor da hayat, her şey değişiyor tabii.
Şimdi e, memlekete gelip e, görüyorsun, sen buradasın, e, gençler yaşlara ziyaret yok.
Evet.
Doğru dürüst yok.
Evet.
Büyüklere karşı saygı yok.
Evet.
Bakıyorsun büyüğün karşısında sigara içiyorlar. E, sana çocukluğunu yaşadı, hep yaşadık.
Evet, evet.
O zaman e, öyle bir şey var mıydı büyüklerimize karşı? Şimdi bir, bir şey var.
Yok.
Saygı olmayan, sevgi olmayan yerde, saygı olmayan yerde sevgi olmaz.
Gayet tabii.
Bu çocuklarımızı iyi yetiştirmemiz lazım. Değil mi Murat abi?
Ya ben çocuklarımdan memnunum Allah'a şükür. Yani herkes hep çocuklara suç bulmamak lazım.
Ha. Maşallah.
Büyükler iyi örnek olması lazım. Değil mi?
Ya büyükler de tabii yetiştirmesi çok önemli.
Ha, ha, yetiştirmek tabii ya. Tabii tabii. Yani.
Şimdi görüyorum örnekleri yaşıyoruz da Murat abi. Şimdi görüyoruz. Sağ olsun yani yaşı o kadar da şey değil ama eskiye nazaran e, bayağı bir şey. Şimdi benim en e, üzüldüğüm nokta ne biliyor musun? Örneğin bir kahvede babasının yaşındaki kişiyle kağıt oynaması çok yanlış.
Hı.
Ama ben onu o çocuğa bulmuyorum.
Evet.
O büyük olana bir.
Büyükler evet.
Yani ondan sonra yani sigara içmesi. Saygı çok önemli. Bir arabada olduğun zaman yolda e, birisini arabaya almamak.
Gayet tabii. Evet.
E, ben yol, yolda bırakmazdım birisini.
Nereye gidiyorsun? Ta oraya. Veyahut da bazen görüyorsun, adam geçiyor oradan, arabayla geçiyor, durup almayan var. E, oluyor yani.
Olabilir.
Yani onlar çok önemli. Onun için e, bu dünyaya kimse fani kalmayacak değil mi Murat abi?
Evet, evet. Evet, evet. Aynen öyle dostum.
Murat abi iyi horon oynardım biliyorum.
Efendim.
Gene oynuyor musun?
Ben pek öyle beceremezdim. Bizim Suat oynardı horon.
Ha, <laughs> öyle.
<laughs> He.
Ferhat abin nerede?
E, o da Rize'de, çarşıda.
Ee, karşılaşamadık. Bunlar her şey nasip derler ya.
Selamını söylerim ben.
Ee, sen inşallah bir gün e, çünkü ölüm var.
Tamam.
Bunlar arşivde.
Evet.
Murat abi ne zaman ne zaman görürüz?
Teşekkür ederim.
Bir yukarı çıkarım o Sefer amcayı gördüm ziyarete bilmem ne mezarlıklara.
Evet. Evet.
Derken şöyle bir gene bir aşağı geleyim dedim. Yarın yüzde yetmiş bir çıkma şeyimiz var.
Çarşıya gelirsen beklerim. Ben e, e, hemen şeyde, döviz bürosunun karşısında.
Tam dükkan neredeydi? He, dün oradaydım, bilseydim uğrar, uğrardım ya.
He.
O geldiğim gün de şimdi yarın e, erken arabayla çıkacağım o Kuşadası arabasıyla.
Oradayım. Evet.
on birde hareket ediyor. Belki uğrayamam.
İnşallah hayırlı yolculuklar olur.
Yani öyle şimdi ayrılmak da istemiyorum şimdi abimle ama ne kadar kalırsam mecbur. İş güç değil mi Murat abi?
Tabii hayat devam ediyor.
Evet, aynen. Son sözlerini alalım Murat abi buradan.
Herkese çok selamlar söylüyorum. Hayırlı günler olsun.
E, eyvallah, selamlar, sevgiler gönderiyoruz buradan.
Teşekkür ediyorum size de.
Bir yakışıklı el salla Murat abi kameraya. Eyvallah. Torun var, torun oldu mu?
Henüz yok, var. <laughs> Hadi, hadi görüşmek üzere.
Ha, o, ya, o iyi, hayırlısı. Torun da görürsün inşallah. Eyvallah.